Bizler Cumhuriyet'in faziletlerini özümsemiş, özgür ve demokratik bir Türkiye mücadelesine gönül vermiş, geleceğini karanlığa teslim etmemeye ant içmiş, Atatürk'ün partisinin neferleri olmaktan onur duyan gençleriyiz. Milletimizin sefalete ve devletimizin felakete sürüklendiği günler yaşıyoruz. Hukukumuz, hukuk sistemimiz çalışmıyor. Adalet terazisi ters yüz olmuş halde. Suçlular sokakta gezerken doğruları söyleyenlerin, baskıya karşı çıkanların adeta toplama kampına dönüşmüş Silivri cezaevine gönderildiği günleri hep birlikte yaşıyoruz. Millete hizmet etmesi gereken belediyeler, başkanları cezaevinde. Gazeteciler, sendikacılar, siyasetçiler cezaevinde. İşçiler de işverenler de tehdit altında. Tek bir eleştiriye, farklı sese tahammülü kalmamış bir iktidara karşı karşıyayız. Bu iktidar Gençlik Kolları Genel Başkanımızı haftanın üç günü imzaya çağırarak bizlere de bir gözdağı vermek istiyor. Biz bu gözdağını yemeyiz. Bu memleketin gençleri bu gözdağını yemez. Söz veriyoruz ki dün, dünden daha çok çalışacağız. Tüm yetkiyi elinde tutan iktidar sorumluluk almıyor. Daima başkalarını suçluyor. Sürekli sorun ve kriz üreten, en ihtiyacımız olduğu anda can ve mal güvenliğimizi dahi sağlamayan bu düzen halkı yoksulluğa, ülkeyi suskunluğa, gençleri karamsarlı, karamsarlığa mahkum ediyor. Bozulmuş düzenin sonuçları her gün gözümüzü açtığımızda karşılaştığımız yeni bir skandal ve rezalet oluyor. Şiddet, tahammülsüzlük ve tekinsizlik normalleşiyor. İşte bu gidişat bizlere Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bıraktığı şu vasiyeti hatırlatıyor. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Değerli arkadaşlar, Cumhuriyetimizi muhafaza ve müdafaa etme vaktimiz tam da şu andadır. iki bin yirmi beş Türkiye'sinde şanlı Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında ülkemizin uçurumunda kenarına sürüklenmesine karşı tarihimizin en büyük organize ve demokratik gençlik hareketini başlatıyoruz. Bundan sonra kırmızı yeleklerimizi giyecek, çarşıda, pazarda yediden yetmişe herkesle buluşacağız. seksen bir ilde kırmızı yeleklerimizle tüm caddeler ve sokaklarda her köşe başında arı gibi çalışacak seksen altı milyon vatandaşımızla konuşacağız. İktidar nafile çabalara girişecektir. Muhalefete tuzaklar kuracaktır. Bizi birbirimize düşürmeye çalışacaktır. Görüyoruz ve gülüp geçiyoruz. Bu oyunlar, tuzaklar, tezgahlar ve kumpaslar bize sökmez. Hakikati yalanla boğduramayız. Bilinsin ki halkın umudunu örgütlediğimiz partimizin tüm kurul ve örgütleriyle iktidar olmaya hazır olduğu, şafağın sökmesine ve aydınlık yarınlara en yakın olduğumuz dönemde bizler korkmayacağız. Yılmayacağız ve partimizin kuşatılmasına asla izin vermeyeceğiz. Güçlü ve erdemli bir dayanışmaya sahibiz. Halkımızın yarınları için mertçe mücadeleye hazırız. Ne yaparlarsa yapsınlar, varsın kumpaslara devam etsinler. İnadına biz daha çok birleşeceğiz, daha çok güçleneceğiz, daha çok biriktireceğiz. Daha emin adımlarla yürüyecek, ayağımızı yere daha sağlam basacağız. Çünkü parasızlıktan okulunu bırakmak zorunda kalan genç kardeşlerimiz var. İnşaatlarda çalışmak zorunda kalıp canından olan, hayalleri yiten dostlarımız var. Kalacak yeri cebinde harçlığı olmayan öğrenciler var. Mülakatla ucubelikle hakkını, hakkı yenen, adalet bekleyen milyonlar var. Sokakta güvenle yürümeyen kadınlar var. Olanaksızlıktan evlenemeyen, aile kuramayan çiftler var. İşsizlik yüzünden karamsarlığa sürüklenmiş, evine kapanmış görünmez bir ordu var. Düşündüğünü söylemekten çekinen, Silivri'nin soğuğu ile terbiye edilmeye çalışan koca bir gençlik var. A K P ülkeyi yönetemez haldedir. Kurdukları sistemle birlikte felç olmuştur. Mazlumların, mağdurların, dışlananların yani memleketimizin çoğunluğunun yegane umudu iktidar değişikliği haline gelmiştir. Sevgili genç arkadaşlarımız, bu şartlar altında bizlere düşen baba ocağımızla birleşmektir. Haksızlığa, hukuksuzluğa ve zulme teslim olmayanlara diyoruz ki senin yerin C H P.
Partimiz çok yakında Türkiye'nin bir sonraki Cumhurbaşkanını seçecek ve Cumhurbaşkanı adayımızla birlikte o erken seçim sandığını en kısa sürede milletimizin önüne, milletimizin önüne getireceğiz. Tam yol ileri diyerek başlayan yolcu, yolculuğumuz gençliğin rüzgarıyla hızlanacak. Biz gençler Cumhuriyetimize ve demokrasimize sahip çıkmak, devletimizi ve ülkemizi zorba azınlığın elinden kurtarmak için mücadelemizi büyüteceğiz. Bugün dünden güçlüyüz, yarın daha da güçleneceğiz. Biz kazanacağız, hep birlikte kazanacağız. Türkiye kazanacak.